Ee, otuz Mayıs.
dokuz Temmuz.
on bir Ekim.
yirmi Şubat.
otuz yaşındaydım ilk baba olduğum zaman. Camdan bana kızımı gösterdiler. İlk doğum elbisesini giydirmişler, temizlemişler, yıkanmış şekilde. O anda camdan içeriye geçmek istiyorsun.
Değişik, sevinç, korku, hüzün.
Birlikteyken kucakladığınızda, sarıldığınızda bütün dertler bitiyor.
Üç tane kızım var. Üçünün de mezuniyeti aynı yıla denk geldi. Kıyafetleri, saçlarının yapılması, ayakkabıları.
Prematüre doğdular. on gün küvezde kaldılar. Ben on gün sabah sekizde gidip akşam on bir buçuk on ikilere kadar hastanede bekledim.
Düşse sanki bir yere acısa kendi eliniz kesilmiş, acımış gibi oluyorsunuz.
Bir gün düştü mesela. Barfix denilen bir alet var. İki eli birden çıktı. Alperen ters katlandı. Bittim yani. O anda hayat durdu benim için. Konuştu, bir şeyim yok, tamam iyiyim diyor ama ağlıyor o sırada da. O gün başına bir şey gelmediğini görmek benim için babalar günüydü. yirmi Şubat.
Küvezden çıktıklarında on bir Ekim'de kucağıma aldığımda benim için Babalar Günü on bir Ekim bin dokuz yüz doksan altı'da.
Kızlarımın üçünü de aynı gün mezuniyetlerini verdik. otuz Mayıs. O diplomalar bizim de diplomalarımız oluyor.
Bir gün işe gidiyorken sabah kızımın bana bakıp baba demesiyle beraber baba. O gün benim için babalar günü olmuştu. dokuz Temmuz.